Merhaba arkadaşlar. Ya da merhaba arkadaşlar, sizinle beraber bakacağız ikinci bölümü. İkinci bölüm, ikinci bölümü. Evet, çekti yeri çekti. Üç, bak, başını. Bak, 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 bak. Yaptım. Diyor Zola. Benzeyen ayak izi de yap. Bakın. Çok güzel. Şimdi var. Nasıl oldu? Aa, dur, yapışkan madde o. Bak. Duydun mu sesi? Böyle yakan ses niye geliyor? Şeyler zıpladı. Böyle yapayım. <laughs> Duydun mu sesi? Hı? Denemiştim, çok güzeldi. Bak nasıl. Sakin motor. Düşmüş. <laughs> Evet, şimdi acayip tehlikeli bir olaya geçiyoruz. Dur, önce gözlüğü takayım. Ay, çok acayip bir şey olacak. Çok korkuyorum. Ay, acayip korkutucu lan. Korku filmi gibi oldu. Çok korkunç valla. Hadi bak telefona. Dur dur, ne düştü? Ne düştü? Alkış düştü. Bu değil. Bunun olmayacağını biliyorum. Yumuşak ses çıkarma. Hem buradaki. Bakın. Buradaki şeye çıkmış. Maskeyi takayım. Maskeyi. Ee, ses geliyor da. Diye bir ses geliyor. Neyse, boş ver. Şimdi o çıktı. Neyse. Git! Git.
Biraz ses geldi. Biraz ses geldi. Aa, koluma şey oldu. Hem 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 hem. Bam bam bam. Koluma şey oldu. İsterseniz onu süs olarak size hediye edebilirim. Bak çok süs oluyor. Hem oyun oynamak için olabilirsiniz. Bam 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 bam. Pompalı tüfek. Evet. Onu kopardık. Gibi. İyi ama düşürdüğüm bir şey olmadı. Evet. Ama bak hiçbir şey olmadı. Şimdi diğere bakalım. Oh my God! Sana demiyorum. Buna diyorum. Bak oh my god. Bu çıktı. Bu çıktı. Bakın şurada. Bak gözü kapayım. Böyle içine koyuyorlar. Nasıl? Evet, tamam yaptılar diyor, bakıyor. Ama yani şaka yapıyorlar gösterdiğinde. Ve sesi o... Ay kafam. He, o düştü. Tutsana bir. Tut. Tutsana elini bir tut ya. Evet, of ama o çok güzel. Gerçekten bu. Hemen bu da bu da bir sıra benziyor. Hatta süs için olabilir o kadar. Süs için olabilir. Bak takın. Burada markası yazıyor. Biraz ses geldi daha. Şimdi bunu da koyacağız. İştahlarım büyücü olsun. Şimdi daha küçüğüm yok. Ben okumayı bilmiyorum. Ama iyi yazı yazabiliyor. Bunu size gösterebilirim. Evet, biraz dondurduk. Evet, biraz dondurduk. Ama daha çok olacak. Evet. Çok şey olacak. Dur, dur, dur olması lazım. Ama benim ne yapacağım? Aa, sıkıştı. O sıkıştı dedim. Aa, oldu galiba.
Ben sana bir şey yapıyorum gibi oldu bak. Adamı kurtarıyorum gibi oldu. Ana şapşal, şapşal, şapşal. Şapşallık. Birazcık ses geldi yine. Olur. Hadi. Muhteşem bir taktik. Dinin, dinin. Çok saçma oldu. Bir ses geldi. Başka ses. O. Telefona bakma. Bak ola. Ondaki telefona bak sen. Hı, oradaki kalmana diyor. Ah, fake. Fake. Fake yaptım. Olmadı. Fake oldu. Oh fuck shit on. Bu da G T A'da var. Ama öyle değil. Neyse. G T A'da var ama ama nasıl verelim bunu şimdi bu konuyu? Aç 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 açım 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 açım. Bunu yiyeceğim açım. Dur. Aa, ondaki desteğe benzer şimdi elime sokayım. Yine kesmiyor ama tüstürüyor. Çok özledim. Buradaki korba siyah, kahverengi, kırmızı. Öyle bir korbalar var. Gördüm ya. Gördüm. Buna konuşsun diye. Fuck. Shit. Oy onda. Biraz orada çatlaklık oldum. Ve acayip tehlikeli bak orada. Bak sakın elle falan filan denemeyin. Yanlış bir şey geldi. Demek ki yok kurum. Evet, galiba birazcık ses geldi, bir şey olmaz ama. Yine birazcık ses geldi ama yine de çok güzel olacak. Hop.
Ya ama komik duruyor orada galiba. Hiçbir şey olmasa hem görürsünüz diye hem bakarsınız. Çok güzel. De biraz giriş yaptık. Ya. Böyle. Böyle mi? O bakma diyor falan. Evet. Otur. Ses mi geldi? Evet, biraz ses geldi. Ötü kötüydü gibi. Evet, biraz ses geldi. Ama bir şey olmaz. Şimdi de yapıyorum ben. Çeviriyoruz. Evet, öyle olmuyormuş. De onu da yapamıyor. Bir ama çok tehlikeli bir şeye benziyor. İçimde ama örümcek falan filan var. Ha. Al al. Onu tükenmiş de oradaki örümceğe. E çünkü eskiden örümcek vardı. Oradaki bastırmak istiyorum. Yok, şu an yok. Güzel. Şimdi aa, oradaki dur. Onu çıkarayım, sonra giyeceğim. Çok rahatsızlandım. Evet, çok gıdıklandım. Evet, çok gıdıklandım. Ben gözüm gözüm açıldı. Önceki hali daha iyiymiş. Dık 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 de. Dık dık de. <laughs> Oo, içinde ne olabilir ama. Bir, iki, üç, dört, beş. Başka? Beşten sonra nerede istiyorum? Uf, içinde bir sürü parçacık var. Bak orası açıyorum. Dın dın dın. Çok saçma. Evet oldu. Ama çok güzel, siz seversiniz. Evet, ben oyuncakta çok eğlendim. Bir de gel, süre azaldı mı? Azaltmamış. Hatta böyle yapıyor ki ses çıkmasın diye. Böyle yapıyor. Evet, size acayip bir gürültü yayacağım. Oraya koyuyoruz. Oraya çok güzel oluyor. E, çizgiler var ya, of. Of valla. Gelsene bir. Gel biraz.
Aç. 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 Evet, evet o gözüktü. Çok güzel. Evet, öyle tam süs gibi oldu. Evet, şimdi tekrar dondu. Geri git. Evet, niye öyle diyor söyleyeyim mi size? Evet, çiçek telefonu şarjı aç. Hmm, bir ama bir şarja taktık. Ondan sonra oturma odası. Sonra evimi, evimizi tanıtacağız. Hatta bir de havuzu daha da virüs var diye atlayamıyoruz yeri bir türlü. Ya ama pes ediyorum ya. Ama bir yıl çekiyorum bir şey yapamıyorum ya. Bebeğim geçemiyorum, acayip güzel. Şöyle bir his var içimde de. Silahım gerçekten. Dur temizleyeyim. Of, on T L çıkmış lan bu lan. on T L çıkması mümkün tabi. Olanı biz yapalım. Değil mi yapalım artık? Değil mi yaptım? Süpürge nerede? <laughs> Çok saçma bir oldu. Hep saçma, hep çok saçma. Bakma. Bakma. Koy, kötü oluyor. Öyle kötü olur. Kötü oldu ya. İçime kaldı. Kötü oldu. Ne diyeyim? Ya çok... Aaaa! Dur ya. Unuttum ya. Ben şey yapmadım. Şu ana sapından tutup yukarı çekiyor. Evet, şimdi böyle yapalım. Size çünkü mükemmel bir görüntü yapacağım. Hadi canım demeyin. Valla. Benim getir. Of getir. Ay bak size tehlikeli diye demiştim. Bir ama olmalı ya. Of. Yani anlatayım o zaman size. Şimdi çiğdem sokuyorsunuz, o da kalıyor. O. Böyle kapatık o da kalıyor. Ya ama tam gösterdiğim gibi olmadı ya. Çok üzüldüm. Neyse ama yine de bir şey olmaz. Siz seversiniz. Aa, ne yapıyorum? Yeter. <laughs> Çok saçma bir oldu. Hadi.
Aa, gitti. Neyse. Hmm, neyse. Onun kadar neyse. Dur. Hmm. <laughs> Yine çok saçma. Neyse. Aşağıda videoyu açmayı unutmayın. Bildirim tuşumu yazıyor orada. Kendisi gösterir. Hem like atmayı unutmayın. Like atınca da bildirimi açın diyor orada. Hem bay bay. Görüşürüz. Oradaki şeye basıp yorumlar kısmına da bir şey yazabilirsiniz. İkinci bölümüm gelsin, üçüncü bölümüm gelsin. İkinci bölümü yapıyoruz. Geçelim hadi bay bay. Çok saçma geliyor sonra.